Mostar dediğimiz zaman Mostar köprü demek oluyor. Bu köprü bir şekilde iki tarafı bağlayan bir müessese, bir bina, bir aşk, bir muhabbet, bir görüntü, bir şeyler, yani bir iki taraftan kalmış olan şeyleri bir araya getirmek için oluyor. Bir de Mostar tabii ki Mostar'ın üzerindeki olan köprü çok önemli olan bir köprü. Balkanlarda zannedersem bu şekilde hacimli olarak o kadar büyük bir nehrin üzerinde yapılmış olan bir köprü son köprüdür. Bosnalılar için, Balkanlar için, dünya için önemli olan bir yer. Tabii bunun böyle bir şeysi var, bir mazisi var. Köprü yıkılışına kadar neredeyse bir 427 sene geçmiştir. Bir de şimdi 30 sene ilave ettiğimiz zaman 1457 sene oluyor. Hayrettin, Mimar Hayrettin 457 veya 456 kalıpı kullanmış köprü için. Bu da önemli bir rakam. Yani bu 30. sene demek ki köprü tamamen tamamlanıyor bu seneyle beraber, yani eski şeyleri kullanılmış tarihi. Tabii köprü bir taştan yapılmış olan bir şey ama o köprü her zaman hayat ayrı. Çünkü 427 sene bir hayat vermiş. Bir nehrin üzerine bir şehri bağlanmış. Bu köprü ruhsuz olan bir köprü değil. Bu köprü herkese hitap eden bir köprü ve dünyaya bir mesaj olarak her zaman göndermiştir. Tito döneminde, Osmanlı döneminde, eski Yugoslavya Krallık döneminde her zaman Avusturya Macar döneminde olan her zaman bu köprü kendine o zamandaki politik, siyasi, ekonomi, insan ilişkili gibi bir şeyler vermiştir. Mostar Köprüsü zaten bir tane dünyada bir tane Mostar Köprüsü var. Başka öyle bir köprü yok. Onun için sanat tarihinde çok önemli olan bir yerdir.